Magazinname'ye hoş geldiniz. Bu bölümde dop dolu içeriklerle karşınızdayız.
Yine neler hazırladın?
Yine neler hazırladım? Bir sürü şey hazırladım.
Çekiştirelim diye bir sürü şey hazırladım.
Çekiştireceğiz birazcık.
Vallahi bir sürü partnerim oldu da bunun kadar meraklısı olmadı. Yayından önce bile bana soruyor. Abi o budur bu mudur diye diyorum. Gel dur çıkalım da masada anlatalım bari diye.
Didik didik ettim tabiri caizse aslında. Evet.
Neler var?
Arabesk müzik denince akla ilk gelen isimlerden tabii ki de Ferdi Tayfur'u kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bunun hüznü içerisindeyiz hala. Tuğçe Tayfur'dan konuşacağız. Hem babasının acısını yaşarken bir kayıp daha ekleniyor. Bir şok daha yaşıyor şu anda. Eşi Muhammed Aydın'la boşanma aşamasında kendisi.
Üzüldüm. Bir yerde de sevindim. Niye üzüldüm, niye sevindim? Rahmetli Ferdi abiyle damadının Ferdi abi yaşarken paylaşımları, ona söyledikleri hala dün gibi aklımda. Şahsım adına benim ailemden biri benim babamla ilgili, anamla ilgili böyle bir şey yapsa bende affı olmazdı. Tuğçe'nin o zaman frene basmadığı, kocasına mani olmadığı, Ferdi abi yaşarken çok yaraladığı, üzdüğü bir sürü diyaloglar oldu. Geldiğimiz noktada Tuğçe'nin bir sürü pişmanlıkları var biliyorum. Şimdi kendi kendine hesaplar yapıyor. Babadan ayrıldıktan sonra, babayı defnettikten sonra onda yaşanan travmayı çok iyi anlayabiliyorum. Bu da doğal olarak kocasına henüz yeni yansıyor. Bu kadar çok kırılmış, bu kadar çok zedelenmiş, bu kadar çok harap olmuş bir ilişkinin süreç içinde devam etmesini hiç kimse bekleyemezdi. Çok daha fazla uzasa Tuğçe daha da fazla zedelenecekti. Çünkü cenaze günü başlayan ve devam eden bir süreç vardı. Kimse yasını tutamadı. Tabut başındaki kavgalar var, sonrasındaki kavgalar var.
Evet.
Rahmetli Ferdi Tayfur'un Adana'daki aile bireylerinin söyledikleri var. Necla Hanım'ın bazı söyledikleri var. Ama beni totalde ilgilendiren baba kız ilişkisinde Tuğçe'nin babasına karşı tavrı tarzı var. Bir kere Ferdi abi rahmetli Tuğçe'nin Amerika'dan Türkiye'ye gelmesini hiç istememişti. Tuğçe Türkiye'ye geldikten sonra şarkıcı olmak için bazı şeyler yaptı. Ferdi abi bu işlere de hiç bulaşmasını istememişti. Sonrasında hiç onaylamadığı bir ilişkinin içindeydi. Orada da problemler çıktı. Hayat bu. Günü gelen, vakti saati dolan gidiyor. Ferdi Tayfur'un kaybı Türk müziği için gerçekten çok büyük bir kayıp.
Çok.
Fakat rahmetlinin sağlık problemleri onu hayranlarından ve günlük yaşamdan çok koparttı. Ben ara sıra telefonlaşırdık halini hatırını sormak için. Çok sevdiğim bir abimdi. Geçirdiği felç sonrasında insanlardan uzak kalmayı tercih etmesin, beni böyle görmesinler. Ben böyle çıkmak istemiyorum onların karşısına deyip kendisiyle yapılacak röportajları falan istemiyordu. Birkaç tane telefon bağlantısı yaptı. Bunlardan bir tanesi de benim de daha önce çalıştığım kanala bir telefon bağlantısı yapmıştık. Telefonla görüşebildik kendisiyle.
Hatırlarsan rahmetli Zeki Müren de çok aşırı kilo aldıktan ve sağlığı bozulduktan sonra halkın gözünün önüne o halde çıkmak istememiş. Hatta finali belki de öyle yapmak için o kilolu haliyle bir televizyon programına gitti ve orada da vefat etti zaten. Ferdi halka saygısı olan,
Çünkü bu isimler Türkiye'nin halkın hem öyle saygısı olan hem de gönlünde taht kurmuş isimler.
aynen öyle, milyonların çok sevdiği isimler.
Bir ikonikleşmişler artık.
Burada tabii şeye üzüldüm. Ferdi Tayfur'un o kadar malı var mıymış ya?
Evet, bir miras davası söz konusu.
Ya Ferdi Tayfur'un o kadar malı olmaz olur mu ya? Ferdi Tayfur Türkiye'de albümleri o kadar satmış, konserleri bu kadar büyük kalabalıklar tarafından izlenmiş, filmleri keza milyonlar tarafından izlenmiş bir adam kazandığı parayı götürüp bankaların çelik kasalarında saklayacak hali yoktu ki. Akıllı adammış, geleceğini düşünmüş.
Evet, evet.
Kendisi için yatırım, çok sevdiği koylardan bir tanesi İzmir'e fuara falan geldiği zaman Marmaris'e, Kuşadası'na çok gider gelirdi. Orada yatırım yapmış. Kendisinin bir dönemini kurtaran, sağlıklı yaşayabileceği, rahat yaşayabileceği bir alanı satın almış, daireler almıştı. Gene kendisinden sonra çocuklarına falan kaldı bütün bunların tamamı. Yani Ferdi Tayfur kazandığı parayı har vurup harman savursa gece çapkınlıkta, gece kulübü orada burada yiyebilir miydi? Yese bile o kadar çok para kazandı ki Ferdi abi. Yine de tutumlu bir adammış. Ferdi Tayfur bu kadar mı? Tabii kardeşim siz alışmışsınız akşam bulduğunu sabah yiyen, sonrasında da belli bir yaştan sonra sersefil hayattan devam eden tipleri karşınızda görmeye.
Fedakar bir kişiymiş.
Bunlar eski adamlar. Bunlar açlıktan, yokluktan, sefaletten gelmiş adamlar. Bunlar paranın kıymetini bilen adamlar. O yüzden de kendisine oluk oluk para gelirken tuttu. Ne kadar güzel, hiç kimseye muhtaç olmadan, hatta kendisinden sonraki insanları da mahcup etmeyecek, muhtaç etmeyecek bir birikimle kalktı gitti. Yattığı yer cennet olsun inşallah. Yani bir Ferdi Tayfur geçti bu hayattan.
Evet.
Geçmiş dönemin kadınları, erkekleri az onun şarkılarıyla aşık olup birbirlerine serenat yapmadılar. Yani Türkiye'nin dertlerini, sıkıntılarını anlatan şarkıların söz yazarı, bestecisi, yorumcusu Ferdi Tayfur'du. Bu gözler Ferdi Tayfur konserlerini canlı canlı gördü. Yani size bir Gülhane konserinden bahsedeyim. Ayasofya Meydanı, dön arkaya Gülhane'nin arka tarafı Sarayburnu. Konser Gülhane Parkı'nın tam ortasında oluyor. Bu söylediğim iki tane noktadan Ferdi Tayfur'u görme şansın sıfır. O kadar uzak. Girilmiyor. Her yer insan.
Fanatikleşmişti insanlar artık ona karşı.
Ya hayat, bak sahneye bir çıkışı var. Vallahi ve billahi deprem oluyor zannettim. Gülhane sallanıyor. Çığlık çığlığa insanlar.
Ne güzel bir şey. Bu dünyadan giderken böyle anılar bırakmak.
Ya tabii bütün bunları gördü. Hatta daha güzel bir anımı anlatayım. Kadir Tapucu Gülhane Parkı'nın müdürü. Ferdi abinin konseri var. Gündüzden haberleşiyorlar. Diyorlar ki abi burası insan seli. Ya girilmiyor Sultanahmet Meydanı'ndan itibaren. Biz de bir röportaj için buluştuk. Dedi ki Gülhane'ye beni sen götürür müsün?
Ben dedi kendi onların gönderdiği arabayla gitmeyeyim dedi. Biz de gazetenin işte üzerinde logosu falan var ya, Ferdi abiyi aldık. Ferdi abi arkaya oturdu muhabir gibi. Yanında ben, ön tarafta bizim Hakan Solaker ve bizim gazetenin şoförüyle biz Gülhane Parkı'ndan protokol kapısının oradan girdik ve dua ediyoruz içimizden. Diyoruz ki inşallah arabada onun olduğunu kimse görmez. Eğer görse var ya bizi alamazlar arabanın içinden.
İmkansız.
Ne zaman konser alanının kulis kapısına yanaştık, arabadan indi. Dedik ki oh. Yani Allah ona bu ülkenin sevgisini, samimiyetini gösterdi. O da bu insanları çok sevdi.
Evet.
Özel hayatında problemleri oldu. Bedellerini kendi ödedi. Hala da ölümünden sonra aile içinde yaşananların sandık sandık ortaya dökülüyor olması hoş değildi. Tuğçe de az bir bedel ödemedi ama Tuğçe kendi gönül ilişkilerinin yanlışlığının bedelini ödedi. Keşke babasıyla sarmaş dolaş veda edebilseydi. Keşke babasını arkasından ağıtlar yakarak değil de bilerek, görerek öyle yolcu etseydi. Bugün gelinen noktada oh o iyi olmuş diyemem. Bir evlilik bitiyor. Kimse böyle bir zil takıp oynama durumu olmaz. Ama damat beyefendinin Ferdi abiye yaptıkları, Ferdi abi için söyledikleri, Ferdi abiye çektiği ve yayınladığı o videolar hala hafızalarımızda, bizim için kötü görüntülerdi onlar.
Evet, bir de bir ölümün ardından hemen sıcağı sıcağına miras davalarının konuşulması gerçekten hoş bir şey değil bence.
Bak bu böyledir. Yani ya yaşarken kazandığın malın mülkün ki çoksa kimin için kazanıyorsun bunları? Sonuçta senden sonraki insanlar eğer tuttuysa bu adam, bütün bunları yemediyse, har vurup parmağını savurmadıysa, zamparalık dönemi yapmadıysa parayı, yani şimdi kim kalır?
Hele ki böyle bir ismin ardından.
Çocuklarına kalır, torunlarına kalır, karısına kalır. Yani onlara kalır. Eğer öyle bir soy sop yoksa aileye kalır, kardeşlere kalır gibi. Sonuçta bu adam bu paraları kazandı.
Şimdi gerçekten menajerlik dünyasını karıştıran bir olayla geldim sana. Yine tahmin ediyorsundur Ayşe Barım meselesi. Gel, başladığımızdan beri bu konuya geçmeyi bekliyorum.
Kör düğüm oldu değil mi? Kör düğüm oldu o iş.
<laughs> Vallahi kördüğüm oldu, çözülmüyor. Neler düşünüyorsun öncelikle?
Ya hayat, şimdi bir tekelleşme meselesinden rahatsız olan bir tayfa var menajerler dünyasında. İşte Ayşe Barım sahip çıktı piyasaya, herkes onun yanında falan. Ya kardeşim, güçlü olan ve işini doğru yapan herkesin yanında yer alır bu tayfa. Geçmiş döneme de baktığımda Tarkan, Mustafa Sandal, Kenan Doğulu, Burak Kut, Ahmet San'ın ekibinde değil miydi Mirkelam? Ahmet San o dönemin en iyi menajeri değil miydi?
Evet.
Bütün starlar onunla beraber çalışmıyor muydu?
Evet.
E şimdi bugün günümüzde herkes Polat Yağcı ile çalışmak istemiyor mu? Herkes Haluk Şentürk'le çalışmak istemiyor mu? Herkes gidip Samsun Demir'in DMC'sine albüm yapmak istemiyor mu? Niye? Güçlüler güçlü olan yerde durmak istiyorlar. Ayşe Barım da bu sektördeki en büyük menajerlik şirketlerinden biri.
Yani kimsenin gırtlağına zorla sarılıp gel benimle çalış demedi ki. Bu starlar da gidip kadınla çalışmak istediler. Niye? Ekibi iyi, şartları iyi, işini doğru yapıyor. Bir süre sonra bu kadar popüler adam seninle çalışırsa sen güçlü ve tekel olursun. Ama ve lakin seninle birlikte etrafında bu menajerlik işini yapan herkese de yağdırırsın. Nasıl yağdırırsın? Sende olmayan oraya gider, senin yapımı. Bunlar diyorlar ki odur budur. Ya kardeşim benim de elimde iki tane starım olsa, bir tane de no name bir ismim olsa, ben starlarımdan birini verirken no name ismini de onun yanında bir işe koymak isterim.
Bundan daha doğal bir şey yok.
O da çalışsın, o da para kazansın. Niye? Yani niye yapmayayım ki bunu? Bunun ahlak dışı bir hareket değil, etik kural dışı bir şey değil. İsterim. Sen de istersin, sen de o şartlara sahip ol. Elindeki az işe giden birini sen de bir işin içinden tuttursun istersin. Diğer arkadaşlar yapmıyorlar mı? Ellerindeki işler birine gitsin diye. Ayşe benim önümü kesti, benim ekmeğime mani oldu. Ayşe benim oyuncumu çıkarttırdı, kendi oyuncusunu koydu diyen varsa da zamanında gidip yasal olarak, ticari olarak davalarını açsalardı. Yani illa birinin tökezleyip düşmesini bekliyoruz, üstüne basalım diye.
Değil mi?
Yani
Herkesin meğer Ayşe Barım'la bir problemi varmış ve şimdi meydana çıktı bu.
bu böyledir. Bak kuzum, bu böyledir. Küçük popçular Tarkan'a düşmandırlar. İşte ötekiler Kadir İnanır'a yapacak. Ötekiler medyada da vardır, bu orada da vardır. Kimse birinin başarısından ya da başarılı olmasından haz duymaz. Hep kendi için ister. Ama ve lakin dediğim gibi yani o zaman işini doğru yap derim. Kardeşim sen de güçlen derim. Ya da ya adam işini doğru mu yapıyor? E sen de orada yer al. Git derdini anlat, sen de beraber çalış. Bu kadar insanın gırtlağına mı bastı ya bu kadın? Zorla mı aldı şirketine? Yani bu kadar popüler adam bu kadının yanındaysa yani bir sebebi var ya. Sebebi de bana göre şahsi fikrim. İşini doğru yapıyor.
Kıskançlık iddiaları diyebilir miyiz?
Ya olmaz mı? Tabii sektörde bu böyle var. İşte plakçılar arasında vardı, gazeteciler arasında var, orada var, burada var. Yani var, bu mesele her yerde var. Herkes dediğim gibi pastanın en büyük diliminden faydalanmak istiyor. Burada da dediğim gibi birinin tökezleyip düşmesini bekliyorlar. Biri yere düştüğü an kimse elinden tutup kaldırayım demiyor. Herkes üstüne basıp koşmak istiyor. Hayat böyle acımasız. Yani düşmeye gör derler ya, düşenin dostu olmaz. İşte görüyoruz düşenin dostunun olmadığını. Meğerse kadına ne kadar çok düşman varmış.
Evet.
Herkes açtı ağzını, yumdu gözünü. Ama bak ben sana B planını da söyleyeyim. Ayşe bu işten aklanır ve temize çıkarsa bugün Ayşe'nin hakkında konuşan herkes yarın geçmiş olsuna gidecek Ayşe'nin ofisine. Bak buraya yazıyorum, hep beraber göreceğiz.
Bu her zaman böyledir ama.
Böyle bu iş.
Her alanda böyledir.
Böyle hayatım bu iş.
Bu iddialar böyle kalmıyor. Sadece piyasadaki tekelleşmelerle alakalı değil. Çok büyük bir iddia daha atılıyor ortaya. 5 milyon dolardan <laughs> bahsediyoruz.
Tekrar ediyorum, 5 milyon dolar.
5 milyon dolar. Bak söylerken bile zor.
<laughs> Dolu dolu söyleniyor değil mi?
Bir taraftan da buradan bak tabii ya 5 milyon dolar 1 milyon lira 2 milyon lira değil ki, bir de dolardan bahsediyoruz. Bugün bak bugünkü dolar kuruna bakıyorum 35.57.
Oklar
Yani 5 milyon çarpı 35.57.
35.
Anladın mı yani? Cüzdanda taşıyamazsın. Valizde taşıyamazsın. Kağıt üzerine bile yazarken adamın yanına koyacak sıfırlarda kolu yorulur.
Bankaya koysan anında işleme alınırsın.
Zaten anladım. Şimdi 5 milyon doları niye vermiş adam?
Oklar hemen Serenay Sarıkaya'ya çevriliyor.
Tamam.
Mert Demir'le olan ilişkisi hakkında. Akla ilk gelen soru tabii ki de zaten bu hep vardı ama bu soru.
Bak.
İlişkileri bir oyun mu?
Bu memlekette güzel olmayacaksın.
Evet.
Popüler olmayacaksın. Bu memlekette zengin olmayacaksın. Bu memlekette zeki olmayacaksın. Bu memlekette sıradan böyle kendi halinde ellerin cebinde kaldırımın kenarından yürüyen bir tip olacaksın. Sevmiyorlar çünkü.
Bu memlekette kıskanç olabilirsin ama. Çok güzel ilerlersin.
Ama onu da olma niye dışarıda çok var çünkü. Yani o zaman da sıradan olacaksın. Sevmiyorlar. Başarılı insanı sevmiyorlar, güzel insanı sevmiyorlar, yakışıklı adamı sevmiyorlar. Sevmiyorlar, sevmiyorlar. Şimdi Serenay Sarıkaya için işte efendim erkek arkadaşı Mert Demir'le beraberdi ya. Meğerse Mert Demir'in bir erkek arkadaşı varmış. Bir holding sahibiymiş. Bu holding sahibi Mert Demir'le Serenay Sarıkaya'yı aşk yaşattırmış. Bunun için de 5 milyon dolar para vermiş. Ya kardeşim akıl var, mantık var. Adam bu adamla beraberse demek ki cinsel eğilimlerinde böyle bir durum var. Bir kadınla bunu gösterip de adamı erkekle ispat etmenin niye 5 milyonluk bir faturası olsun? 5 milyon dolarlık.
Ortada hiçbir sebep yokken bu arada.
Yani tuhaf. Yani adam zaten böyle bir ilişkiyi yaşıyor. Sevgilisini niye bu konuda aklamaya çalışsın? Kimse dönüp demedi ki budur diye. Yakalanmamışlar da. Böyle bir mevzu da yok.
5 milyon dolarlık bir önlem olmuş oldu bu.
Şimdi hayatım dedikodu dışında bir numara yok. Ve ne hikmetse bu holding sahibi öyle bir adam ki bu memlekette kimi kime yakıştıracaklarsa bu adama yakıştırıyorlar. Şimdi adam bundan önce restoran sahibiyle yakıştırılmış, bir tane sporcuyla yakıştırılmış, bir tane mankenle yakıştırılmış. Ya madem bu kadar yakıştırılmış da niye Mert Demir için 5 milyon dolar harcamış? Bundan önceki kendisine yakıştırılan erkekler için niye harcamamış bu parayı? Mert'in özelliğine. İki tane gitar tıngırdatıp şarkı okudu diye mi? Bunun için mi vermiş 5 milyon doları? İnsanlar bunu bir türlü çözemiyorlar. Bir kere 5 milyon dolar TL olarak ne yapıyor bunu bile sorgulamıyorlar. Ne oldu? Mesele girdi. Maliye de diyor ki ya böyle bir para varsa, ya onlar da biliyorlar değildi ama işte toplumda böyle bir infial oluştu ya. Çünkü diyor ki bir bakalım. Ya bak işte banka hesabı var, o var, kripto da var, orada var. Bakarsın bu tarafa ama mantıksız geleni bu.
Ya ne olur beni yanlış anlamayın. Ben böyle hani homofobik bir adam değilim. Eşcinsel meselesine falan ama bir adamın tercihleri yine hem cinsi ise bunu kamufle etmek için 5 milyon dolar para harcamaz. Ya adam niye böyle bir para versin? Bundan önce de erkek sevgilisi vardır. O da döner der ki yarın öbür gün. Bana niye harcamadın? Yani ya arkadaşlar ne olur aklı selim olmak zorundayız. Bazı konular konusunda birazcık akılla hareket etmemiz lazım. Şimdi ya hayat güzel bir kız. Hayata bunun için düşman olmayalım. Yani vardır sektörde elbet çekemeyenler. Serenay'la ilgili 1000 tane dedikodu var. Geldik, geldik, geldik. En mesnetsiz, en dik ve en uç noktada bir yere geldik. Burada insanları Mert Demir'le ilişki yaşaması vurmadı. 5 milyon dolar. Zenginin malı züğürtün çenesini yorar ya. Burada da böyle bir durum oldu. Ya kardeş 5 milyon dolar TL olarak ne yapıyor siz? Aklınızı mı yediniz? Biz asgari ücretle geçinen, emeklilerin 17.000 TL maaş aldığı bir memleketten bahsediyoruz. 5 milyon dolar niye? Yani ne olur akıllı uslu olalım. Yarın öbür gün bu insanlar mahkemelerde ya da maslak durumunda aklanacaklar. Bu kadar bir torba laf eden ve bu yakıştırmaları yapan insanlar ne gibi bahaneler bulacaklar çok merak ediyorum. Ne olacak acaba bunun sonu?
Bir deli bir kuyuya taş atıyor, herkes peşinden gidiyor. Daha <laughs>
Hayatım deli kuyuya taşı atmadan daha deli yerden alırken bunlar gidiyorlar çıkartmaya uğraşıyor. Daha taş kuyuya düşmüyor. Bu hale geldik. Keşke bir taş bir kuyuya düşse. O kuyudaki o sesi bir duysak, aha taş attılar desek. Bunlar taşın atılmasını da beklemiyorlar artık. Çünkü dediğim gibi Serenay'a karşı sektör içinde çok ciddi bir tavır vardı. Bu tavırdan kaynaklı Serenay'a nasıl vurabiliriz durumu vardı. O bu noktaya geldi. Bir de işte geçmiş dönemden hatırlarsın belki popçu var.
Serenay çapkın bir kız zaten.
Ya şöyle bana göre benim şahsi fikrimi sorarsan kadınlar erkeklere göre daha çapkın.
Buradan da çok vurmaya çalıştılar.
Ama güzel bir kadın, ilgi görülen bir kadın, dikkat çeken bir kadın. Bundan önce de yıllar öncesine dön şeyinde Çağla Şikel'in işte popçu Gökhan diye bir kardeşimiz vardı ya. O dönem böyle bir patlattılar, sevgiliydiler, yok C'ye girdi, çıktı falan.
İşte güzel her kadına atılan
Yani ama o dönem vardı bu. Yani kullanıyorlardı insanlar para karşılığında işte birazcık medyatik olsun, medyada yayınlasın falan. Ama burada 5 milyon dolara geldik ya, aklımız orada tavana vuruyor.
orantısızlaştı birazcık konu.
Nasıl kazanır 5 milyon doları bu ama vallahi yok öyle bir para. Siz takılmayın ona.
Evet, Deniz Akkaya yine sansasyonel bir gündemle karşımızda. Yine bir darp olayı. Geçtiğimiz günlerde kızıyla bir problem yaşamıştı. Kızını odalara kilitlemişti vesaire, böyle haberler duymuştuk.
Hı.
Şimdi ev hapsi almıştı. Ev hapsi 13 yıl 4 aya kadar hapis cezasına çarptırıldı.
Şöyle o konuyu düzgün toplayalım ki insanlar yanlış anlamasınlar. Çünkü herkesin okuduğu kafada. Şimdi Deniz için verilmiş bir karar var ama karar henüz hayata geçmiş değil. Bunun istinaf durumları var, işte bir üst mahkemeleri falan var. Bu süreç içinde ne çıkar bilmiyoruz. Belki istinaftan geri döner, oradan döner. Deniz'le ilgili çok yakıştırma yapıyorlar. Deniz'in anneliğine ben laf söylemem. Anne çocuk arasında da çocuğunu korumak adına Deniz'in kurduğu baskıya da hiç sesimi çıkartmam. Çünkü bu zamanda bir kız çocuğu yetiştirmek, onu topluma değerli olarak sunmak ki Deniz Akkaya gibi popüler bir kadın açısından söylüyorum bunu. Yıllarca babasının başında olmadığı, babanın hiç kızına destek çıkmadığı bir çocuk bu çocuk. Deniz hayatını verdi bu kızcağıza.
Ama şöyle bir şey var. Bir kız çocuğu için anne idol figürdür. Yani aslında anneyi kopyalar kız çocuğu.
Şöyle baba da olsa belki babayı da koplar da burada baba yok. Baba olmadığı için doğal olarak anne burada bir Deniz gecesini gündüzüne bu çocuğa adadı. Ben Deniz'in anneliğine laf söyletmem. Çok yakından bilirim bunu. Deniz çok kendini verdi bu kıza. Yani babanın olmadığı, babanın dirhem elinden tutmadığı, okul masraflarını bile ödemediği bir çocuk bu çocuk. Şimdi geldiğimiz noktada Deniz'in çocuğuyla ilgili verdiği mücadelede derim ki anasıdır. Bugüne kadar bütün mücadeleyi çocuğunu korumak için verdi. Buna eyvallah. Ha çocuk geldi, aklı balik, yaşı büyüdü. Babadan yana bir tavır koymak istiyor. Annenin kırılganlıklarını da anlarım. Ya bunca yıldır ben kendimi senin için harap ettim. Bu da değil benim göreceğim dava. Mahkeme konusunda adil ve doğru olmak lazım. Evet, Deniz için çıkmış bir karar var ama bu Deniz'in henüz hapse girmesini gerektirmiyor. Üst mahkemeleri var, istinafı var, itirazları var. 5-6 sene sürecek bir durum bu. O zaman göreceğiz. O zaman konuşuruz bunu. Deniz Akkaya yarın cezaevine girecekmiş gibi bir tavırla, edayla söylersek Deniz'e haksızlık ederiz. O yüzden süreci bekleyeceğiz.
Evet, böyle bir iddia var ortada. Peki ev hapsi için ne düşünüyorsun?
Ya onu da sanıyorum herhalde söylemlerinden dolayı aldı. Sosyal medyada yazdıklarından dolayı falan aldı. Ya ne diyeyim şimdi hani adaletin verdiği karara karşı çıkacak halim yok ama bu memlekette ipe sapa gelmez bütün adamlar sokakta dolaşıp hala yargılanma sürecinde varken Deniz'in böyle bir zanla evde tutuluyor olması herkesin gözünün önünde bir kadın. Yani birazcık çifte standartları görüyorum ama burada Deniz'e hani şey bir akıllı uslu ol ya bu kadar da çizgiyi aşma durumu diye bir sanıyorum bir kırmızı kartlık durum var. Çünkü sosyal medyada çok ağır mahkemenin hakimine, savcıya, avukatlara ağır ithamları vardı.
Bence de.
Karar bundan dolayı çıktı. Ha, Deniz sokakta olsa ne olur? Hiçbir şey olmaz yani.
Hiçbir şey olmazdı.
Hiçbir şey olmaz.
Ama zaten medyatik isimlerin almış olduğu sorumluluk budur. İnsanlara örnek olması açısından.
Ben şeyi de bekliyorum. Medyatik durumlardan daha fazla sokakta aklını yitirmiş, gelene geçene bıçak çekip saldıran, kadınları tekmeleyen, döven, orada burada asıl bu adamlara bu hapisleri verin. Hatta ev hapsi de değil.
Tabii ki, tabii ki.
Bu adamları alın bir yerde zapt edin. Çünkü toplum içinde bu adamlarla beraber yaşıyoruz. Ceza almayınca daha da azgınlaşıyorlar. O yüzden orada daha dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun.
Yine aslında hapishane gündeminde olan bir isimden bahsedeceğiz. Öyle devam ediyorum. Dilan Polat'tan konuşacağız. Bu sefer şoku Dilan Polat yaşadı. Kendi isim hakkına sahip olduğu kendi güzellik merkezlerine alınmadı. Ve bunu ağlayarak sosyal medya hesaplarında dile getirdi.
Çok normal.
Neler düşünüyorsun?
Çok normal. Çünkü Dilan Polat güzellik merkezi tabelasının orada duruyor olması, o malın Dilan Polat olması anlamına gelmiyor. Çünkü bir süreç yaşandı. Bu güzellik merkezlerine el konuldu ve TMSF çalıştırıyor şimdi oraları.
Evet.
Oradaki çalışanlar maaşlarını devletten alıyorlar. Dilan Polat elini kolunu sallaya sallaya bu mekanın sahibi benim diye içeri giremez. Bu böyle olmuyor. Sonra da oturup bu videoyu çekiyorsan, gittim oraya diyorsan orada bir samimiyetsizlik var. Çünkü sen zaten sebebini biliyorsun. Bunun olmayacağını biliyorsun. TMSF demiş ki ortalığı karıştırma, tabelaları indiririz. Başka bir isimle devam eder burası. Çünkü devam eden bir süreç var. Devletin uğradığı bir zarar var. Bunların düzene girip ortaya çıkabilmesi için de senin bu işlerden uzak durman gerekiyor. İşin samimiyetsizliği şu. Salya Sümük videolar çekti. Ben artık eski iş yerlerime alınmıyorum dedi. Ben oraya ya bir gün sonra yeni markasının tanıtımını yaptı. Ya arkadaş bu kadar tezgah peşinde koşmayın ya. Ya sen madem ki yeni bir iş yapacaksan orayı kullanıp buraya yürüme. Ben gerçekten senin akıttığın gözyaşlarının samimiyetine inanayım. Ya gerçekten senin için üzüleyim. Ya hayatım bir gün sonra ya o gün o videoyu çekti, ağladı.
Reklam.
Ya ertesi günü yeni yaptığı markanın tanıtımını yaptı. Bak zeki bir hamle. Bir gün önce ağlıyor, bir gün sonra yeni markayı oraya bana vermediler ama ben yenisini yapıyorum diyor. Altına da bazı akıl evveller şey yazıyorlar. O zaten zengin bir kadındı. Arkadaş siz okumuyor musunuz? Sizin hiç Ali Mektebi'nden böyle harf görmüş haliniz yok mu? Size fasulyeleri saydırmadılar mı? Harf heceleri yapmadınız mı? Ya madem çok zenginin bir ailenin kızıydı da hastanelerin doğum odalarında niye doğum fotoğrafçılığı yapıyordu? Niye minibüslerle gidiyordu? Niye klip arkalarında fotoğraf çekiyordu? Evinde oturup bir eli yağda bir eli balda dursaydı. Ya siz hiç bunları okumadınız mı? Siz hiç bunu ya Allah aşkına ya aklınızı başınıza alın. Kimse size üzülmüyor. Siz millete niye üzülüyorsunuz? Ya sizin bu vicdan denilen yerde hiç mi muhakeme bir şey kuramıyorsunuz? Adalet terazisi kuramıyorsunuz. Hiç mi görmüyorsunuz bunu? Koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yargı organları diyor ki bizi zarara uğrattı bunlar. Biz bundan dolayı mallarına el koyduk deniyor. Siz çıkıp diyorsunuz ki onlar daha zengindi. Ya arkadaşlar rica ediyorum ne olur ya. Ya lütfen vallahi billahi. Bakın seviyor olabilirsiniz. Hiçbir şey demiyorum. Ama aklı selim olmak, burayı çalıştırmak Cenab-ı Allah'ın verdiği en önemli organ ya. Ya aklınızı çalıştırın ne olur ya.
Öyleydi de niye bunlar 8 ay 9 ay cezaevinde kaldılar? Niye hala mahkemeler devam ediyor? Niye hala devlet pardon demedi bunlara? Niye? Hiç bunları sorgulamıyorsunuz. Ananız değil babanız değil. 3 kuruş maaş vermiyorlar. Siz bunu yazıp geriye döndükten sonra akşam kocanızın önüne ne yemek yapacak diye düşünürken kalkıp da Allah aşkına buna böyle saçma sapan yorumlar yapmayın. Vallahi daha çok üzülüyorum, daha çok kırılıyorum o zaman. Ya kadın bir gün önce size ağlayarak video çekiyor. Hüngür hüngür. Ertesi gün diyor ki yeni markamı yaptım. Ya bunu bile çözemiyorsunuz. 24 saat kadın bir gün önceden ertesi günü yapacağı reklamın hazırlığını yapıyor. Ertesi gün de diyor ki bana vermezlerse vermesinler. Bak ben yeni markamı yaptım diyor.
Bu zekice bir hamle değil. Bu karşındakini artık aptal yerine koymaya kadar gidiyor.
Yok yok bunlar. Kusura bakma da bir şey söyleyeyim mi? Bana böyle kör kütük destek çıkacaklar. Ben her şeyi yaparım onlara.
Evet.
Ya bu kadar da değil ama yani.
Bile bile lades.
Ya tabii canım yani o kadar da değil ya. Bak aptal olabilirim ama kimsenin beni aptal yerine koymasına müsaade etmem. Olabilirim ya. Ya bir şey yoktur ama kardeşim geldiğimiz bugün de sen sosyal medya kullanıyorsan, buralarda bir sürü paylaşımlar yapıyorsan sen zeki bir insansın demektir. Burayı hiç mi okumuyorsun ya? Kimdir bu? Yani niye sahip çıkıyorum buna?
Bu gereksiz fanatikliğin sebebi ne?
Ne bileyim hayatım. Vallahi billahi çözemiyorum bu işleri hayat ya.
Çok güzel. Gündemlerimizin sonuna geldik. Bir dahaki bölümde yepyeni tabii ki de konularla karşınızda olacağız.
Söz mü?
Söz.
Efendim biz sözümüzü tutarız ama siz de sözünüzü tutun.
<laughs>
Kanala abone olmayı ve videolarımıza beğeni yapmayı unutmayın. Ha, bu arada yorumlarınızı bekliyoruz. İyi ya da kötü fikirleriniz bizim için çok önemli. Yazın yazın gönderin. Başka bir programda buluşalım. Allah'a ısmarladık.